Ezgi Hanım.
Buyurun.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Bu çikolatayı size Tolga Gürdağ gönderdi, patronunuz. Son organizasyondaki örnek çalışmanız için sizi çok tebrik ediyor. Kendisi çok duyarlı, çok düşünceli, çok anlayışlı, çok yakışıklı, çok da çok bir adam.
Çok güzel. Peki siz kimsiniz?
Ben Tolga Gürdağ.
Tolga Bey.
Evet, o yakışıklı benim.
Kusura bakmayın lütfen, ben bir an şaşırdım. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Özellikle beni yanıltmadığınız için. Başaracağınızı zaten adım gibi biliyordum.
Teşekkür ederim.
Açmayacak mısınız?
Açayım.
Tabii ki, buyurun.
Buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Tamam.
Ben de kalpli olanı alayım. Evet. Aa, bu arada bir şeye ihtiyacınız olursa hemen yan taraftayım. Camı tıklatmanız yeterli.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sevgilim, bence bu mekan çoklu organizasyonlara daha uygun. Bak hayal et. Bir köşede canlı müzik, bir tarafta sunumlar yapılır. İsteyen üst katta dinlenir, isteyen burada partiler kopar. Ayrıca şu asansörle ilgili de çok çılgın planlarım var. Bak hayal et şimdi. Her 40 dakikada bir kapı açılıyor, içeriden dansçılar çıkıyor.
Yukarı mı çıksak?
Çıkmayalım. Sen beni niye ciddiye almıyorsun? Ben niye kendimi ciddiye alınmıyor gibi hissediyorum? Ben çok ciddi bir organizatörüm.
Ben de İstanbul'un en ciddi işletmecisiydim.
Hı.
Sen beni yoldan çıkardın.
Sen hiçbir zaman ciddi değildin bence. Yalancı. Ama ben ciddiydim. Sen beni yoldan çıkardın. Deniz arıyor. Bu ciddiyet meselesini çözeceğiz. Efendim Deniz.
Kuzi, kuzi, kuzi. Kuzi, kuzi, kuzi. Ne haber Kuzi?
Ne geldin lan kuzu kuzu? Hayırdır?
Dur, yapma bak sakın. Sinirlenme, sakin ol. Sen sinirlendiğin zaman senin şu alnının şurada bir damar var böyle fıt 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 atıp duruyor. Aman Allah korusun bak yani oradan beynine falan yani pıhtılaşma gerek yok. Oğlum bak bizim sülalede kalp var. Erken yaşta gidiverirsin, yapma, sakin.
Tolga sakince soracağım, ikiletme beni. Burada ne yapıyorsun?
Yani yeni mekanımı görmeye, kiracımı da ziyarete geldim yani Kuzi. Sinirlenme, sakin.
Ne saçmalıyorsun sen?
Vallahi ben saçmalamadım ama mülk sahibi fena saçmaladı. Yani o kadar ucuz bir fiyat çekti ki dayanamadım, binayı komple satın aldım.
Tolga Bey, ne işiniz var burada?
Ezgi Hanım.
Sen bu adamı nereden tanıyorsun?
Patronum Tolga Bey.
Ne?
Patronum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.